Biraz güç. Ama ben de geceleri orada ağlayan bir çocuğun sesini duyar gibiyim. Yani gel de korkma.
Böyle bir şey mi var?
Evet.
Majesteleri durun.
Küstah! Önemsiz bir muhafız majestelerini durdurmaya nasıl cüret eder? Saray kurallarını ihlal ettiğin için cezalandırılacaksın.
Bildirmem gereken acil bir durum var.
Neymiş?
Prens Tianmin'in kayboluşuyla ilgili.
Söyle çabuk.
Majesteleri, ben iç saray muhafızıyım. Soyadım Han. Bunu bir başka muhafızdan duydum. Güneydeki sarayın oradan geçerken bebek ağlamasına benzer sesler duymuş. Kesin bir şey yok. Ama emin olmak için majestelerinden orayı aratmasını talep ettim.
Nedir bu saçmalık? Nasıl olur da senin gibi sıradan biri majestelerinden böyle bir talepte bulunur? Hıh, gerçekten çok cüretkarsın. Majesteleri, lütfen doğruyla yanlışı birbirinden ayırmada aklınızı kullanın.
Muhafız Han, bir iddiadan yola çıkarak Güney Sarayı'nı aratmamı talep ediyorsun. Prensi bulamadığımız takdirde cezalandırılmaktan korkmuyor musun?
Prensin kaybolması basit bir mesele değil. Sarayı korumak benim görevim. Canımdan bile olsam elimden geleni yapacağım. Bir ipucu varsa fırsatı kaçırmaktansa yanılmayı isterim. Sarf ettiğim bu sözleri anlamsız buluyorsanız ben onlar için cezalandırılmaya razıyım.
Güney Sarayı.
Ah, ağlama canım.
Majesteleri.
Yok bir şey tatlım, yok bir şey.
Tianmin.
<laughs> Tamam, tamam.
Tianmin.
Yanındayım tatlım ben.
Tianmin.
Ah, hayır olmaz, onu sana vermem.
Anne, Prensi Lady Lee'ye ver.
Ne? Ah, bu, bu senin,
Lütfen efendim.
senin çocuğun mu yoksa? Aa, tamam, lay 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 lay.
Ah.
<laughs>
Tianmin, buradayım oğlum. Ağlama artık.
İnşen. Uzun zamandır beni görmeye gelmiyordun oğlum.
Anne, bir veliaht prensi sakladığını biliyor muydun?
Prens mi? Hizmetli prens olduğunu söylemedi. Bir hizmetçinin çocuğu dedi.
Saçmalık! Sarayın içinde dışarıdan çocuk yoktur. Bunu en iyi bilen de sensin.
Majesteleri, uzun süredir burada yaşıyor. Prensinizi tanımıyor. Belli ki hizmetçilerin sözüyle hareket etmiş. Eminim kötü bir niyeti yoktu. Lütfen onu suçlamayın majesteleri.
Her neyse. Tianmin bulundu, evet.
Ama bunu biri planlamış olmalı. Bunu etraflıca araştıracağım. Size gelince hepiniz cezalandırılacaksınız. Hanshin, prensimiz bulunduysa bunu senin kıvrak zekana borçluyuz. Söyle, benden istediğini dileyebilirsin.
Majesteleri, sarayın güvenliğini savunmak benim vazifem. Bir dileğim yoktur.
Muhafız Hansin, fazla tevazu gösteriyorsun. Rütbesiz bir muhafızsın, Güney Sarayı'nı araştırmak yürek isterdi. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Korkup korkmadığını sormuştum. Bir şansı kaybetmektense yanılmayı yeğlerim demiştin. Prensin güvenliği seni niye bu kadar ilgilendiriyor? Yoksa...
Prens majestelerinin oğlu Çin'in geleceği için önemli. Prens kaybolsaydı bu asıl bizim kaybımız olurdu. Diğer altı devletin kralımızı hor görmesine neden olurdu. Dahası majestelerinin sarayını tehlikeye atardı. Bu yüzden ısrarla konunun üzerine gittim.
Bekle. Majesteleri, benim muhafız sana sormak istediğim bir şey var.
Devam et.
Sağ olun efendim.
Nasıl oldu bu? Yoksa Çin kralının odasına giren suikastçı sen miydin? Ay aksi, bir şey anlamış olabilir mi acaba?
Muhafız Han. Yaralısın. Bu nasıl oldu?
Ufak bir kaza. Sarayın dışında dinlenmeye çekildiğimde bir kılıç müsabakasına katıldım. Kazayla yaralandım.
Sarayda böyle sokak dövüşleri var mı? Neden ben hiç duymadım?
Aa, aslında bu benim fikrimdi. Daha önce başkalarının yaptığından emin değilim.
Kumandan Li John, Muhafız Han prensimizi bulmamıza yardım etti. Bizim kurtarıcımız. Majesteleri kendini borçlu hissediyor. Muhafız Han'a müteşekkir.
Hanshin büyük bir onur kazandı. Ödüllendirmemem için bir sebep yok. Söyle, benden ne istiyorsun?
Majesteleri, birkaç gün izin isteyebilir miyim? Bir mektup aldım. Yaşlı annem ağır hasta. Benden eve dönüp onu ziyaret etmem bekleniyor.
Tamam. İznini onaylayacağım. Gidebilirsin.
Majesteleri.
Abimin bir planı mı var?
Li, az önce ilk kez Tianmin'in benim oğlum olduğunu ima ettin. Beni çok mutlu ettin.
Tianmin'i bulmak kolay olmadı. İkimiz de hiç uyumadık. Ben çok yorgunum. Gidip biraz dinleneceğim.
Tamam. Şimdi git istirahat et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.